Hem beceriksiz hem de üstüne üstlük laçka, lakayt adamlarsınız. Ama benim işim sizlerle uğraşmak. Devlet bana bunun için maaş ödüyor. Ben de bu maaşın karşılığını sizi yontarak vereceğim. Ne yapacakmışım? O, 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 o. Susun be! Beceriksiz herifler. Dün akşamki köpek olayından haberim yok sanmayın. Bundan sonra gözüm devamlı üzerinizde olacak. Artık size olan güvenimi kaybettim. Sizin için büyük sınav bundan sonra başlıyor. Her hareketinizi takip edeceğim. Sizi devamlı sınayacağım. Anlaşıldı mı? Emredersiniz evet, komutanım. Sizi devamlı sınayacakmışsınız. Nedir bu üstünüze sinen koku? Pastırma. Pastırma pastırma kokuyorlar. Buyurun. Ama burnum kocaman çıkmış. Yo, o kadar değil. Photoshop niye yapmıyorsunuz? Biraz düzeltir insan böyle olmaz ki. Hanımefendi, uçan kuş da mı çıkacak resminiz? Sana ne? Nerede çıkarsa çıkar. Almıyorum ben bunları. Beceriksizler. <laughs> Karakterinizi hiçbir Photoshop düzeltemez zaten hanımefendi. Fatoş, ne biçim bağırıyorsun müşteri öyle? Üstüme gelme baba. Heh, başka emrin var mı? Zaten başını boş bırakınca böyle oldun. Nasıl oldun baba? böyle işte. Suzi de olmasa askerlerden başka arkadaşın yok. Ne demek istiyorsun? Çok samimisin askerlerle. Bu kadar içli dışlı olman hoşuma gitmiyor. Başka arkadaşın yok mu senin? Onlarla görüş. Ne zaman baba? Bütün gün bir dükkana bir kardeşime bakıp duruyorum. Evi çekip çeviren de benim. Onlardan başka insanları görmeye fırsatın mı var baba? Tamam Öyle demek istemedim. Özür dilerim. Kusura bakma baba. Müşteriye sinirlendim sana bağırdım. Yok yok, ben bağırdım. İkimiz de patladık işte. Hadi unutalım. Unuttum bile. <laughs> Bastırmalı toz yapayım mı sana canım? İstemem, başım ağrıyor. Üstelik koktuk hepimiz lan. Rekabet kuruluna şikayet edeceğim bu Levent Üsteğmen'i ha. İşleri bu baltaladı. Şimdi ben kime satacağım o kadar pastırmayı? I find my love in Portofino. Fino. Fush, Merhaba Yori, terlik Yori. Ne <laughs> haber olsun? İyidir senior. Ama ne oldu gene kardeş meselesi mi? Gece uyuyamadım vallahi. Ya bu yaştan sonra... Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Çay vereyim mi senior? Ama bak yarı fiyatına olacaksa ver. İflas ettirdiniz beni ya. İyi tamam. Vedata da ver. <laughs> ya sen de amma abartıyorsun ha Vedat.